Amirim Allah aşkına bu iş böyle olur mu ya?
Olur. Kardeş dediğin hain çıkarsa her şey olur. Çekil.
Gelin benimle. Ne oluyor burada?
Kimsin lan sen?
Cumhuriyet Savcısı Berk Çolak.
Ben de Başkomiser Ali Hanoğlu. Sanığı olay yeri tatbikatı için götürüyorum. Sorun var mı?
Sen kimsin? Kimsin? Dava bende, savcı benim. Sen hangi yetkiyle bu adamı almaya çalışırsın? Alın şunu.
Ağır ol savcı. Bu herif benim otuz yıllık arkadaşımdı. Hain çıktı, ihanet etti. Konuşmadan kimseye vermem, duydun mu?
Dengesiz misin lan sen? Hı? Bak, hakkında tutanak tutar, derhal soruşturma açarım. yirmi dört saate kodesi boylarsın, adamın asabını bozma. Sanığı bırak.
Ne yaparsan yap lan, bu saatten sonra çok da tın. Benimle gelecek işte o kadar. Yürü lan.
Durdurun şunu.
Ne oluyor lan burada? He, ayrılın.
Sayın savcım.
Ne yapıyorsun Ali ya? Ne yapıyorsun?
Sayın savcım, sanık sizindir. Arkadaşlar size eşlik etsinler.
Müdür, senin personel görev başında bir şey mi çekiyor ya? Kafanız mı güzel lan sizin? Böyle usuller de var ya. Ya senin personelin izinsiz nezarette nasıl adam çıkarır arkadaş? Hasbinallah.
Sakin sayın savcım. Bir arkadaş, güvendiğimiz bir arkadaş, içimizden biri hain çıktı, ihanet etti. Bu da bizi biraz sarstı haliyle. Hepsi bu. Bunu alın götürün.
Alın. Buna sahip çık. Senin de başını belaya sokar.